Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Malum Ramazan ayındayız. Bu iftar sofralarımızda biz Türk halkı olarak bu etliler, sütlüler, hamur işleri olmazsa olmaz. Ben de bugünkü iftar soframızda kıymalı, yapımı oldukça kolay, tek tek çok fazla da uğraştırmadan yapım gayet kolay bu mantı yapımını sizlerle paylaşıyorum. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden böylesine güzel mantıyı ben nasıl hazırlamışım. Hadi gelin hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla işe başlayalım. Ben yoğurma kabımıza bu 200 mililitrelik bardaklarla 4 bardak unumuzu aldım. Şimdi üzerine bir çay kaşığı dolusu tuzumuzu alalım. Bir yumurtamızı da alalım. Şöyle bir yumurtamızı ezip üzerine şimdi oda sıcaklığında su yavaş yavaş dökerek hamurumuzu ne çok katı ne de çok yumuşak olacak şekilde normal kıvamda bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Bu arada benim bir kanalım daha var sevgili dostlar. Eğer doğayı, tarlayı, gölü, kelebek, börtü, böcek seviyorsanız bu ikinci kanalımda tamamen doğada çekimler yapıyorum. Yine yemek kanalım o da. Genellikle et, balık, mangal türü şeyler yapıyorum. Bu diğer kanalımın ismi ise Emine'nin Köy Hayatı. O diğer kanalıma da gelir ve ziyaret ederseniz çok sevinirim. Şimdi hamurumuzu kıvam alana kadar bu şekilde yoğuralım. Hamurumuzu ben 4-5 dakika bu şekilde yoğurdum. Artık hamurumuz toplandı. Gördüğünüz gibi ne çok sert ne de çok böyle yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi şöyle hamurumuzu şöyle bir dinlenmeye bırakalım. Kapağını kapatalım ki üzeri kabuk bağlamasın. Hamurumuz dinlenirken biz de şimdi mantımızın iç harcını hazırlayalım. Ben 300 gram kadar orta yağlı kıyma kullanıyorum. Ve üzerine çok küçük küçük doğramış olduğum 2 tane de kuru soğanımız var. Onu alıyorum. Mutlaka bu soğanımızın çok küçük olması gerekiyor. Baharat olarak içine ben bir çay kaşığı dolusu tuzumuz var. Onu alıyorum. Bir çay kaşığı dolusu karabiberimiz var. Ve bir çay kaşığı dolusu da toz kırmızı biber kullanıyorum. Sizler dilerseniz içine kimyon veya farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Sizin kendi damak tadınıza kalmış. Şimdi bu malzemelerimizin hepsini bir güzel birbirine yedirelim. Şimdi artık dinlenmiş olan hamurumuzu açmaya geldi sıra. Şöyle bir yaslayıcımıza birazcık un alalım. Ben bugün bu mantı hamurumuzu şöyle bir beze halinde açıp yapacağım. Sizler dilerseniz küçük küçük bezelerde hazırlayabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde pazılar bölerek. Ama Emine Hanım ben zaten öyle tek tek uğraşamam diyenlerdenseniz böyle tek bir pazı halinde de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde çok daha pratik oluyor, onu sizlere söyleyeyim. Ve şimdi bu pazımızı açıyorum.
Artık hamurumuz istediğimiz büyüklüğe ve inceliğe ulaştı. Evet. Şöyle gösterebilirim. Hamurumuz ne çok kalın ne de çok ince olması gerekiyor. Çünkü biz bu hamurumuzu suda haşlayacağız. Bu mantı Özbek mantılarını andırır fakat onlar genelde aparat kullanıyorlar. Artık tencere mi diyeyim, aparat mı, onlar genelde buharda yapıyorlar. Biz suda haşlayacağız. Şimdi bunu ben kesmek için şöyle büyükçe bir su bardağın ağzından yardım alarak şöyle şekiller çıkartacağım. Ben hamurdan parçalar çıkarttım. Şimdi bu kalan hamurumuzu toparlayıp yoğuracağım ve tekrar yine aynı işleme devam edeceğim. Bu hayat pahalılığında hiçbir şeyi asla çöpe atmıyoruz kesinlikle. Biz bunları yaparken bu hamurumuz da şimdi kendine gelip dinlenecektir. Ve şimdi artık içlerine iç harcını koyalım. Ben hamurumuzun bu arada tamamını açtım. Bakın şurada en sonu hem birazcık daha büyük birazcık daha kalın oldu ama yapacak bir şey yok. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Şimdi bu hamurlarımızın içine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu bu iç harcımızdan yerleştirelim. Bunları siz daha büyük şekiller verip keserseniz daha da büyük olacaktır bu mantı hamurlarınız. İlk yapmış olduğum mantı pek kameraya denk gelmemiş. Şöyle bir de size yakından göstermek isterim. Bakın şu alt kısmından yavaş yavaş şöyle anlatayım. İçeriye katladık hamurumuzu. Şöyle bir sağdan sıkalım. Bunu alıp soldan. Evet. Şu alt kısmın içine eğer katlamazsak bu şekilde elde edemeyiz. Şöyle bir tane daha göstereyim. Ben şöyle büyükçe bir tencereye bolca suyumuzu aldım ve kaynattım. Şimdi üzerine de tuzunu şöyle atalım. Ve şimdi artık bu kaynamakta olan suyumuza şu mantılarımızı bırakalım. Ve yavaşça şöyle bir karıştırıp artık kaynamaya bırakalım.
Artık tenceremiz kaynamaya başladı ve pişen mantı hamurlarımız da yavaş yavaş gördüğünüz gibi yukarıya çıkıyor bunlar da bu şekilde. Gördüğünüz gibi en ufak bir hiçbir mantı hamurumuzda kesinlikle dağılma söz konusu değildir. Ve daha pişirmeye devam edelim. Yaklaşık 10 dakika bu şekilde kaynıyor benim mantı hamurlarım ve artık şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Eğer daha fazla kaynatırsak bu defa dağılmaya dönebilir. Şimdi dikkatli bir şekilde şöyle bir delikli kevgir yardımıyla mantı hamurlarımızı başka bir tepsimize alalım. Şeklinde şöyle bir göstereyim. Şöyle bir tanesi denk geldi, bakın. Gerçekten muhteşem oluyor. Mantılarımızın üzerine toz ve pul biber yapmış olduğum bu yağımızı şöyle bir gezdiriyorum. Bizim Bursa'mızın çok meşhur bir de el açması böyle nohutlu mantısı vardır. Onu da çekimini yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz. O da hakikaten çok çok güzel oluyor. Bu yöresel lezzetlerin de tadına hakikaten doyum olmuyor bu arada. Of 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 of, görüntüye bakar mısınız? Tabii ki bizim mantılarımızın olmazsa olmazlarından sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Şöyle hemen sizler için bir tanesini alıp içinde göstermek isterim. Nasıl olduğunu görmeniz için. Evet, bugün sizlerle yapımı oldukça kolay bu mantı tarifimi paylaştım. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.